Herkese merhabalar. Bugün bir çizgi roman alışverişiyle sizlerleyiz. En son videodan sonra bir mevsim geçti valla. Yani en son kışın video atmışım. Bu yaz video. Neyse arkadaşlar, şimdi bir Amazon'dan aldık, bir de Hepsiburada'dan aldık. Bu arada Hepsiburada da şu an söylüyorum size. 200 lira ve üzerinde 100 lira indirim var arkadaşlar. Ekstra olarak da kullanmayan varsa Amazon'da da neydi? 300 liraya 180 lira mı? Yok, 120 lira mı ne indirim var arkadaşlar. Ekstra olarak da 300 lira da 100 lira indirim var aktif olarak. Bunları Amazon'a girip müşteri hizmetlerini sorunca söylüyor arkadaşlar. Neyse. Öncelikle şöyle 3 adet güzel fasikül aldım. Birincisi şöyle göstereyim. Cadılar Bayramı özel. Bu gerekli şeyler basmış arkadaşlar bunu. Kuşe gayet de kaliteli bu arada. Hani baskısına falan baktım videodan önce. Şöyle çizimleri falan göstereyim. Şu şekilde bir çizimleri var. Gayet güzel bir çizim yani. Kapağı şöyle, arkası da şöyle. Fasikül tabii ki bu da. Ama çok güzel bir fasikül yani. Bir diğer kitabımız Wolverine Çıkış Yaraları. Şöyle. Onun arkası da böyle. Çok güzel bu arada arkası. Şöyle bunu da dediğim, bu da kuşe zaten. Gene kaliteli bir kuşesi var. Çizimleri de şöyle. Yani bunlar çok güzel şeyler. Yani bunları, bu gösterdiğim fasikülleri gözüm kapalı tavsiye ediyorum size. Zaten hani okuduğumu ne kaybedeceksin ki yani, fasikül sonuçta. Bir diğer fasikül Thanos Miras arkadaşlar. Ya bu sürekli karşıma çıkıyordu. Ben bunu okudum sanıyordum ama okumamışım arkadaşlar. Bu da aynı şekilde kuşe. Ya bu birazcık Ghost Rider'ın, bilirsiniz şu Ghost Rider var ya, Cosmic. Onunla bağlantılı bir hikayesi var arkadaşlar sanırım. Emin değilim. Ama dediğim gibi bunların hepsini okuyabilirsiniz zaten. Tanesi 27 lira falan Amazon'da. Buna ekstra olarak Blade vs Wolverine var. Aynı fiyatı 27 lira gene. Bir de Weapon Plus var. O da aynı fiyata. Ona da bakın arkadaşlar. Şimdi gelelim ciltlerimize. Evet. Hepsiburada indiriminden bu arada arkadaşlar. Ben bu gördüğünüz cildi aldım. Marvel Evreni Tarihi. Bu cildin yani 200 liradan aşağı bulunmuyordu piyasada. Şöyle göstereyim. Çok da kalın bir cilt. Aynı şekilde bunu da gözüm kapalı tavsiye ediyorum. Hani şu an bu videoyu okumadan tavsiye ediyorum. Çünkü içeriğini biliyorum ve içeriği çok güzel arkadaşlar. Ya bu normalde 3 2 farklı baskısı var. İşte kuşe, Saman, bir de sert kapak. Bu saman ve yeni bastık arkadaşlar. Ama hani samanı o kadar da kötü değil. Çizimleri de şöyle. Ya kitap iki bölüme ayrılıyor işte. Hikaye bölümü şöyle normal bir şekilde. Bir de şöyle full yazılardan oluşan bir bölüm var arkadaşlar. İşte baştan sona bu Marvel evrenini anlatan bir eser. Yani Marvel evrenini bilen bilmeyen bence herkes okusun bu eseri. Çok güzel bir eser gerçekten. Hani ben bunu daha okumadım ama direkt tavsiye ediyorum size. İşte bunda bir hasar yok bu arada. Diğerlerinde de hasar yok da. Bir şunun şurasında şu ufak bir şey var. Şöyle. Ama o da hasar sayılmaz herhalde. Bu dediğim gibi hepsi buradan aldım bir cilt indirimle. Diğer ciltlerimize geçelim. Bu ciltleri ben alıp almamak konusunda kararsızdım. Ama bir tavsiye üzerine aldım. Arkadaşlar, X-Men Büyük Maceralar. Ya aslında bunu gördüğümde ilgimi çekmişti. İki cilt bu arada. Ya şimdi çok güzel tasarımı var. Çok güzel içeriği var falan filan. Ama bir türlü emin olamamıştım. En son buna kısmet oldu. İşte arkası şöyle göstereyim ciltleri size. Mesela şunun kapağı çok hoşuma gidiyor. Şunun arkası. Ya bu da saman. Ama şimdi saman yani böyle hiç sırıtmıyor. Çünkü eski çizimler. Şöyle. Ve samanı da böyle yani dandik bir saman da değil. Gayet kaliteli bir samanı var arkadaşlar. Arka bahçenin artık kuşa basmıyor ama saman basıyor. Bastığı saman da genelde kaliteli oluyor. Şöyle göstereceğim size. Dediğim gibi arkadaşlar işte X-Men yani pek bir bilgim yok bu eser hakkında. Hani bu eser için de yani okumadan bir şey diyemeyeceğim hani güzel mi değil mi diye. Ama duyduğuma göre çok güzel bir esermiş. Bir de bunun mutant şey neydi o? Mutantların Düşüşü diye yeni bir cildi çıktı. O da bayağı bir kalın. Onu da almayı düşünüyorum. O çok güzel bir eser. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu eser güzel gözüküyor. Ama dediğim gibi okumadan bir şey diyemeyeceğim. Bunun da incelemesi gelebilir kanala. Yani böyle bir alışveriş yaptık arkadaşlar. Toplamda 6 tane çizgi roman aldık. Artık yani düzenli video çekmeyi düşünüyorum. Bu videodan sonra okuduğum ve tavsiye ettiğim çizgi romanlar hakkında bir video gelecek. Onu da izleyin. Yani yaklaşık 1-2 gün içinde gelebilir, emin değilim onun için. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenin arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Bu arada sürekli beğenmeler kapanıyor. O benim isteğimin dışında oluyor. Yorum atarsanız çok güzel olur. O güzel yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz zaten hala abone olun. Görüşürüz arkadaşlar.